Biliyorsunuz ki transfer dönemi yaklaştı ve transfer dönemi yaklaşınca ne olur? Transfer söylentileri, transfer dedikoduları çıkar. De Bruyne Fenerbahçe, Galatasaray Dybala, En-Nesyri'nin Arabistan'a gitmesi falan derken bir sürü transfer dedikodusu var. Biz de bugün bütün bu transfer dedikodularını FC 25 kariyer modunda gerçeğe çevireceğiz. Mesela gerçekleşmesini en çok istediğim transfer dedikodusu En-Nesyri'nin Fener'den Al Nassr'a gitmesi. Bak, yapacağımız mevzu çok basit. En-Nesyri'yi direkt olarak şöyle geldik. Çok sakin bir şekilde. En-Nesyri hakkındaki düşüncelerimi Twitter'da açıklamıştım. Beni takip etmiyorsanız oraya bakabilirsiniz. En-Nesyri'yi Al Nassr'a yolladık. Gayet güzel oldu. Artık o bir Al Nassr oyuncusu. Amacımız yani hani doğruluk payını hiç düşünmeden gördüğümüz transfer dedikodularını oyuna ekleyip sezon sonunda neler yaşanacağını görmek olacak. Daha önce bu serimizden çokça kez yaptım. Transfer döneminde bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abi Google'a transfer yazdım. <laughs> Tamam mı? Haberlere bakıyorum. Sansasyonel transfer iddiası. Fenerbahçe ve Kevin De Bruyne. Galatasaray'dan 4 dörtlük transfer operasyonu. Cimbom'a yıldız yağacak. Dybala yazılmış. Skriniar'ı da alacağı söyleniyor Galatasaray'ın. Bu transferleri hemen yapalım. Öncelikle Dybala Galatasaray'a yolluyoruz. Skriniar da Galatasaray'a gidiyor. Ya bir Fenerbahçeli olarak yönetimden memnun değilim ancak bu transfer beni heyecanlandırır. Şampiyonluk durumu ne olur falan bilmiyorum. Onu şimdi oyunda göreceğiz neler olacağını. Ama De Bruyne'yi isterim harbiden. De Bruyne'yi Fener'e ekledik. Zaten De Bruyne'yi kim istemez abi? Yaşını maşını geçin yani. 33 yaşında olabilir ama adam De Bruyne. Önceki videolarımızda hep böyle transfer dedikodularına internetten bakıyorduk. Az önce Instagram'da bir hikaye paylaştım. Eğer beni takip ediyorsanız zaten çoktan görmüşsünüzdür bunu. Bu hikayede dedim ki bana görmek istediğiniz transfer dedikodularını yazın. Muhammed Emin demiş ki Beşiktaş Zalewski. Hemen ekleyeceğiz. Yani Zalewski'yi ben de görüyordum. Zalewski haberlerini. Zaten az çok Twitter takip eden insanlar bu haberleri görüyordur. Ya ben küçükken de en sevdiğim şey transfer haberleri okumaktı. O zamanlar internette bir site vardı. Yağız Sabuncuoğullar'dan falan önce o zamanlar ben küçükken zaten hani transfer duyumcularını hiç takip etmiyordum. Böyle bir tane internet sitesi vardı Türkçe. Transfer haberleri veriyordu. Sürekli her gün yenileniyordu, güncelleniyordu, yeni haberler geliyordu. Çok seviyordum. Bu da size böyle bir bilgi. Neyse, Zalewski'yi Beşiktaş'a ekledik. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe Kevin De Bruyne de yazılmış. Onu zaten eklemiştik kardeşim Enes'cim, merak etme. Firmino Fenerbahçe. Hem de iki tane gelmiş. Firmino'yu da ekleyelim. Sizin yazdıklarınız arasında kendi de gördüklerimi ekliyorum bu arada. Mesela bir tane kardeşimiz Galatasaray Neymar yazmış. Böyle bir şey hiç görmedim. Bence olma ihtimali de yok ve olmasın da zaten. Galatasaray için olmasın. Neymar abi oynamıyor, futbolu bıraktı gibi bir şey şu an. Bak Muhammed CLK 56 çok detaylı yazmış. Dybala, Skriniar, Pogba, Mikautadze, Kolo Muani, Berke Özer, Galatasaray transfer dedikoduları demiş. Dybala ile Skriniar'ı ekledik. Pogba'yı hiçbir takıma eklemeyeceğim. Yani Pogba da futbolu bıraktı gibi bir şey çünkü. Mikautadze bence en yüksek ihtimalli transfer iddiası bu. Mikautadze'yi Galatasaray'a ekleyeceğiz. Bu şey değil mi? Şeyli sen söyle. Gürcistanlı. Aynen ekledim. Kolo Muani'yi de ekleyeyim. Muani'yi de ekledik. Üçlü Rebuild hayranları Muani'nin olayını biliyor. Talisca transferini ekleyeceğim ben Fener'e. Anderson Talisca artık bitti deniyor biliyorsunuz ki. Talisca'yı Fener'e ekliyoruz. Çeşitli Kulüplerin Osimhen'i istediğine dair iddialar var dostlar. Osimhen sezonu tamamlamak istiyor yazılmış. Serbest kalma bedelini ödeyen kulüp Napoli'yi de atlatarak Osimhen'le görüşebilir gibi bir durum varmış. Avrupa'nın dev takımları istiyor ama Manchester United'ın serbest kalma bedelini ödeyecek parası yok yazılmış burada. Ne denmiş 12 saat önce? Paris Saint-Germain ara transferden hücum hattına takviye yapmayı planlıyor. Bak Paris Saint-Germain'i Osimhen'i isterken Isak'ı almaya gitmiş mesela. Gyökeres de gündemdeymiş. Isak'ı almak istiyorlarmış. Tamam abi, biz bu transferi de gerçekleştirelim. Isak'ı Paris'e koyuyorum. Biliyorsunuz bu videolarımızda Avrupa'dan transferleri de gerçekleştiriyoruz yani. Görünce affetmem. Evet, Medina gelmeyecek diyorlar. Ya reklamınıza tüküreceğim artık. Fenerbahçe'nin evladı yuvaya mı dönüyor? Elif Elmas için görüşmelere mi başlamış Fenerbahçe? Son karar Mourinho'da diyorlar ha. Hem de UEFA listesine de bildirebiliyorsun hani bizden yetiştiği için. Yani Elif Elmas'ı Fener'e getirelim. Osimhen'i Galatasaray'dan ayırmayacağım bu arada, onu söyleyeyim. Bence kalır çünkü çok yüksek ihtimalle. Bir de net bir iddia yok ya. Şu takım ilgileniyor bilmem ne teklif yaptı gibi bir iddia da yok, anladın mı? Fenerbahçe Laporte konuşuluyordu. Hatta niye biz hep Arabistan'dan oyuncu alıyoruz diye taraftarlar isyan ediyordu. Laporte'u da ekledim. Beşiktaş'ta çok haber yok çünkü seçim bekleniyor abi. Ama Zalewski'yi Beşiktaş'a ekledik. Aa, Fenerbahçe Rashford mevzusu vardı, doğru. Fener'e çok oyuncu ekledik oğlum. Berke Özer Galatasaray işi konuşuluyor. Berke'yi Galatasaray'a ekleyelim. O da bayağı konuşulduğu için Berke'yi Galatasaray'a ekledim. Fabrizio'da böyle ilgi çekici bir şeyler var mı? Ronaldo'nun yılbaşı, daha doğrusu Christmas videosu var. Burada da bir şey yok ya. Yağız Sabuncuoğlu'da bir şey var mı? Mikautadze zaten ekledik. Talisca'yı ekledik. Bence şu an gerekli bütün transferleri ekledik. Dostlar araya giriyorum. FC 25 hakkında başka nasıl videolar görmek istersiniz? Video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Oğlum Fener'e ne çok oyuncu ekledik ya. Bu arada Szymański'yi yolladım. Vedat Muriç konuşuluyordu bir de. Onu da ekledim, haberiniz olsun. Az önce yapmayı unutmuştuk. Szymański de Fiorentina'ya gidecek diyorlar biliyorsunuz ki. Fener'e çok oyuncu ekledik. Bir de hepsi yabancı oldu oğlum. <laughs> Yani bilmiyorum nasıl olacak. Oyun nasıl oynatırsa oynatacak artık ama Fener'in kadrosu böyle gözüküyor. Bu transferlerin yarısı zaten bence yapılmaz. Bak ben size söyleyeyim mi? Rashford'u falan De Bruyne falan alamazlar bence. Talisca ile Vedat'ı getirirlerse şükredelim. Elif Elmas da çok iyi olur ama sanmıyorum. Firmino falan, bir de Firmino'yu ben istemem. Siz ister misiniz yani? Yorumlara yazın. Kıvrak böyle oyuncular, hani kıvraklığıyla öne çıkan oyuncular yaşlandığında almamak lazım bence yani 33'lere geldiğinde. Bana öyle geliyor. Ya Firmino'nun çok büyük bir bitiriciliği falan yok öyle, hani en üst seviye bitirici değil. Bu yüzden ben istemem. Aynı zamanda fiziğiyle oynayan oyuncular için de yaşlandıklarında almamak lazım olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde bir kadro oldu Fener. Güçlü oldu tabii oyunda. Şimdi Galatasaray'da ilk 11'de çok değişiklik olmadı. Icardi sakat olduğu için kenara tutuyorum. Skriniar, Davinson Sanchez. Acayip bir stoper ikilisi. Sağ bek sol bek alması lazım Galatasaray'ın ama öyle iddialarda görmedik yani. Dybala tabii ki 11'e acayip bir ekleme. Kolo Muani de Osimhen'in yedeği olacak. Yine katkı verirler. Tabii Kolo Muani'yi alırsa Galatasaray belki çift santrfor yaparlar Osimhen'le, bilemiyorum. Evet, Beşiktaş'ta sol beke Zalewski'yi koyacağız. Oyunda SLO olarak gözüküyor. Sol bek oynayacak. Beşiktaş zaten yönetimsel şu an sorunlar olduğu için pek transfer odaklı değil. Hani çıkan haberlerde de transfer şeyi yok. O yüzden Beşiktaş'a çok oynayamadık. Evet, siz bu transfer söylentileri hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben şimdi simülasyonumuzu başlatacağım.
Adana Demirspor'un başına geçeceğiz. Hani hiçbir takıma iyi veya kötü etki etmeyelim diye. Artık sezon sonunda neler olacağını hep beraber göreceğiz dostlar. Transferleri de devre dışı bırakıyorum ki kadrolarımız bozulmasın. Simülasyon esnasında videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın dostlar. Abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum. Yani beni desteklemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bakalım sezon sonunda ne olmuş dostlar? Şampiyon kim olmuş? Yeni transferler ne kadar gol atmış, kaç asist yapmış merak ediyorum. Ve şampiyon Trabzonspor. Oha! Abi oyunun simülasyonuna bak. Şampiyon Trabzonspor oluyor. Trabzonspor'a kimseyi eklememiştik bir transfer dedikodusunu görmediğim için. Fenerbahçe 2. Beşiktaş 3. Galatasaray 4. olmuş dostlar. Galatasaray niye bu kadar kötü? Ve baktığımız zaman Fenerbahçe bütün yeni aldığı futbolculara rağmen Galatasaray'la arasındaki 8 puanlık farkı da kapatamamış diyebiliriz. Yani fark 8'den düşük. Fener önde olmasına rağmen mevzu bu yani. Beşiktaş 3. Çok ilginç bir simülasyon, detaylarına bakalım. Detaylarına bakalım dostlar. Immobile gol kralı, Orsic, Banza, Piatek, Osimhen diye gidiyor. Fenerbahçe'nin yeni transferleri nerede? Talisca 16 gol, De Bruyne 15 gol atmış orta sahadan. Vedat Muriç 15 gol. Fenerbahçe'de verimler bayağı dağılmış. Asist kralında yine Osimhen 1. Edin Visca, Joao Mario diye gitmiş dostlar. De Bruyne 5. Abi bu oyun acayip ya. Mesela Joao Mario Beşiktaşlılar da takdir eder ki böyle bir şey asla yapamaz şu anda yani bu haliyle. Kaleci durumunda da Berke Özer'i görüyor muyuz Galatasaray'dan? Muslera nerede abi? Ben mi görmedim? Muslera ya da Berke Özer'i birini görmemiz lazım yani burada. Heh, Muslera üçüncüymüş lan, benim sıkıntım. Avrupa'ya bakalım, Avrupa. Avrupa Ligi'nde ne yapmış takımlarımız? Galatasaray'dan bir Avrupa Ligi kupası var mı? Galatasaraylıları hep görüyorum Twitter'da Avrupa Ligi'ni almak istiyoruz diye konuşuyorlar. Oo, Galatasaray Avrupa Ligi'ni kazanmış. Bir dakika, demek o yüzden ligde kötülerdi. Avrupa'ya odaklanmışlar bu sezon. Fener Avrupa'yı 7. bitirmiş. Galatasaray 11. bitirmiş. Beşiktaş da 16. bitirmiş. 3 takımımız da üst tura çıkmış. Beşiktaş Braga'yı elemiş. Galatasaray Midtjylland'ı elemiş. Son 16'da Fener Lyon'u eliyor. Başka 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 Beşiktaş Frankfurt'u eliyor. Galatasaray da Roma'yı eliyor. 3 takımımız da çeyrek finale kalmış. Çeyrek finallerde Galatasaray Lazio'yu elemiş. Fenerbahçe Bilbao'yu elemiş. Maalesef Beşiktaş Manchester United'a elenmiş. Yarı finalde Fenerbahçe Galatasaray oynamış. Oha! Ve Galatasaray Fenerbahçe'yi elemiş dostlar. Finalde de United'ı yenerek Galatasaray Avrupa Ligi şampiyonu olmuş. Şöyle bir şey yaşansa gerçekten ülkenin gündemi tamamen bu olur, biliyor musun? Böyle bir yarı final. Üstüne Galatasaray Fenerbahçe'yi yeniyor. Galatasaray Avrupa Kupası'nı alıyor falan. Ülke gündemi birkaç yıl sadece bu olur bence. Acayip yani.
Peki Avrupa Ligi'nde gol krallıklarında neler var? Bizim takımlardan birilerini görmemiz lazım üstlerde diye düşünüyorum. Gol kralında Bruno Fernandes, Timo Werner, Sancet, Vedat Muriç. Vedat Muriç başarılı olmuş Fener'de. Kerem Demirbay bu simülasyonda çok iyi oynamış, onu da söyleyelim. De Bruyne'yi de görüyorsunuz. Asist krallığında Thorgan Hazard, Osimhen, Luuk de Jong, Son diye gidiyor. Fener'den Beşiktaş'tan biri var mı? Yine Galatasaray'dan Kerem Demirbay girmiş. Abdülkerim Bardakçı falan yok. Fener'den birini göremedik. Gol yenmeyen maçta da Mert Günok birinci, Aitor. Galatasaray'la Fener'den biri var mı? Fernando Muslera var. Livakovic 21. olmuş. Vallahi acayip bir simülasyon. Ben bir de takımlarımızın şöyle bireysel hani bir takım içi şeylerine bakacağım. Beşiktaş'ta mesela ne olmuş? Immobile, Joao Mario coşmuş abi. Galatasaray'da Osimhen, Kerem Demirbay. Burada da Kerem Demirbay coşmuş. Galatasaray bir de ekstra transfer yapmış. Akrab Afif'i almış. Afif biliyorsunuz oyunda serbest olan topçulardan birisi. Sol orta sahaya onu almışlar. Vay be. Dybala 5 gol 5 asist. Başka yeni transfer. Muani 5 maçta oynamış. 2 asist yapmış. Başka. Skriniar 17 maçta oynamış. Niye o kadar az oynamış ya? Allah Allah. Anderson Talisca ligde 26 maçta 16 gol 2 asist. Demek ki bir arada sakatlanmış mı? Ne olmuş? De Bruyne 36 maça çıkmış. Bu yaşında helal olsun. 15 gol 8 asist. Çok iyi performans. Vedat Muriç 15'e 3. Saint-Maximin 5'e 2. Fenerbahçe'nin performansında oha! Laporte stoperden 4 gol 6 asist. Oğlum sen manyak mısın lan Laporte? Oha! Gelip de böyle bir şey yapsa coşarız mesela. Fenerbahçe Joselu'yu transfer etmiş serbestlerden. O da acayip. Edin Dzeko'yu sattınız mı hocam? Ne yaptınız? Bir tane daha yaşlı santrfora gerek var mıydı? Firmino 7 maçta oynamış. Edin Dzeko da burada. Niye Joselu'ya kontrat veriyorsunuz? Oyunun kafası güzel abi. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Trabzonspor'a da bakalım. Ligi şampiyon tamamladı Trabzon. Orsic, Simon Banza, Edin Visca coşmuş harbiden. Bir de Avrupa'ya bakacağım abi. Avrupa Ligi'ne bakacağım. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş ne yapmış? Immobile, Rafa, Joao Mario. Aa bir dakika bak orada Zalewski vardı. Zalewski 9 maçta 2 gol atmış Avrupa'da. Tamam. Fenerbahçe ne yapmış? Vedat coşmuş burada. Kevin De Bruyne, Dušan Tadić, Talisca diye gidiyor. Oğuz Aydın da 2 gol atmış. Ve şampiyon Galatasaray Kerem Demirbay 7 gol 3 asist. Avrupa'da çok büyük oynamış Kerem. Osimhen, Afif, Dybala diye gidiyor. Afif'i vallahi iyi almış Galatasaray'a. Nereden aldılarsa. Yani hiç Galatasaray'ın yapacağı bir transfer değil. Bu herifi kimse almaz bizim ligden. İyi bir adam olduğunu düşünmüyorum yani. Ama oyunda yıllardır serbest. Oyunda ligi bulunmadığı için kariyer modunda serbeste düşüyor bu adam. Böyle bir adam. Bilgisini vermiş olalım. Dybala 4 gol, Hakim Ziyech 2 gol 1 asist, Barış Alper diye gidiyor dostlar. Sezonun ilk transfer dedikoduları videosunu çekmiş olduk. Sizden de istek gelirse yenisini çekeriz dostlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.